Rüyada saman görmek ne anlama gelir? Rüyada saman görmek, hangi çeşidi olursa olsun, bütün samanlar hayra ve iyiye işarette tabir olunur. Rüyasında bir kimse, evine saman doldurduğunu görse, o kimsenin bu rüyası onun çok mala sahip olacağına, zengin olacağına, ucuzluk ve bolluk içinde yüzeceğine işarettir. Rüyasında saman gören kimse, şu nimetlerden birine veya bir kaçma veyahut da hepsine nail olabilir: mala, hayra, nimetlere, bereketlere, dilek ve muradına kavuşacağına, zafer ve başarıya, rızıklara ve bolluğa mazhar olacağına işarette tabir olunur. Rüyasında saman gören bahtiyar kimse, paralarını koymak için hemen kasalar hazırlasın demişlerdir.
Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.